Merhaba. Sizi bugün Süryani tarihinden çok önemli bir şahsiyetle tanıştırmak istiyorum. Onun şahsiyetinden, öneminden, rolünden ve özellikle vücuda getirdiği bir eserden ısrarla bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu amacım söz konusu bir Süryani yazarı, bu tarihi kişiliği sizlere tanıtmak. Onun ismini hafızanıza almanızı istiyorum. Neden? Çünkü anlatımı yaptıktan sonra neden olduğunu anlayacaksınız. Kimden bahsediyorum? Mihayel Rabo. Mor Mihayel Rabo 12. yüzyılda yaşamış Süryani Kilisesi tarihinin patriği, önemli bir patriği, yani dini hiyerarşide en üst rütbeli din adamı, ruhbanı, bir diğer boyutuyla çok önemli bir entelektüel yazar, hepsinden önemlisi bir tarihçi. Mor Mihayel Rabo, Rabo büyük demek, Mor, aziz, Efendimiz, kutsal kişilere Süryani geleneğinde verilen bir tanımlama biçimi. Mor Mihayel Rabo yani Büyük Mihayel 12. yüzyılda Süryani Ortodoks Kilisesi için, yani Miyafizit Süryaniler için, yani bugün artık az sayıda da olsa bizim Türkiye'de Mardin civarında, İstanbul'da bakiyelerini, sonraki nesillerini gördüğümüz, tanıdığımız Süryaniler için çok önemli bir şahsiyet. Evet, Mor Mihayel Rabo'nun hayatı hakkında bazı bilgilere sahibiz. 1126 yılında Melitene'de, yani bizim bugün Malatya dediğimiz şehirde doğduğunu biliyoruz. Ondan geçen hafta Mihail Rabo'dan değil ama başka bir Süryani yazardan bahsettim. Geçen hafta Diyarbakır'daydık. Diyarbakırlılara selamlar. Efesoslu Yuhanna'dan bahsettim. Efesli ama aslında Efesli değil. Efesoslu Yuhanna aslında Diyarbakırlıydı. Diyarbakırlılarla hasbihal ederken dedim ki size bakın bir hemşerinizi tanıtayım. Hepsi şaşırdılar yani. Hiçbirisi bilmiyor. Tanımıyorlarmış. Evet, bilmiyorum Malatya'dan bizi izleyen varsa Kayısı diyarından herkese selamlar. Ama Mihail Rabo'nun doğum yeri Malatya'dır. Eski adıyla Melitene'dir.
Muhtemelen Süryani Ortodoks ruhban sınıfından bir aileden geliyor. Babasının rahip olduğunu, amcasının da yine ruhbanlık görevinde bulunduğunu tahmin ediyoruz. 1166 yılında, milattan sonra 1166 yılında yapılan bir seçimle Antakya Süryani Ortodoks Kilisesi Patrikliği makamına seçiliyor. Biliyorsunuz bu kilise bugün Lübnan'da. Geçmişte uzun dönem Mardin'de ya da Malatya'da bulunduğu zamanlarda oldu. Ama kilisenin tarihsel anlamda başkenti Antiokheia'dır, Antakya'dır. Öyle olduğuna inanır Süryaniler. Dolayısıyla kiliseyi böyle tanımlıyorlar. 1166 yılında Mihayel Rabo bu kilisenin Süryani Miyafizit yani Ortodoks Süryani Kilisesi'nin patriği olarak seçiliyor. Miyafizitizm arkadaşlar Hristiyanlıkta bir kristolojik pozisyon. Kadıköy Konsili'ni reddeden ve Bizans Doğu Roma merkezince sapkın görülen bir Hristiyanlık geleneği. Ermenilerin, Süryanilerin, Mısır'daki Kıptilerin mensubu oldukları bir inanç geleneği. Belki başka bir videoda konuşuruz ki bugüne kadar da konuştuk. Dolayısıyla 1166'da Mihayel Rabo'nun patriklik makamına çıktığını, 1199'a kadar patriklik makamını tevarüs ettiğini görüyoruz. Zaten 1199'da da ölecek. Yani ölümüyle birlikte patriklik makamı sona erecek. Bu dönem 12. yüzyıl hem Orta Doğu coğrafyasının hem de Süryani Ortodoks Kilisesi'nin oldukça karışık vaziyette bulunduğu bir süreçtir. Mesela Süryani Ortodoks Kilisesi açısından baktığımızda aslında 3-400 yıldır, belki daha uzun süredir kilise bir takım skandalların beşiğinde sallanıyor. Bir kere Süryani kiliseleri geç antik çağda parçalanıyor. Bu onların güçten düşmesine sebebiyet verecek. Süryani Kilisesi önce Kadıköy Konsili'nden sonra iki ana fırkaya ayrılacak ya da üç ana fırkaya ayrılacak. Sonra buna yeni bazı fırkalar eklenecek. İşte Miyafizitler, bugünkü Türkiye'deki Süryanilerin de kökenini ya da geleneğini temsil eden Miyafizitler. Efendim bir taraftan Doğu Kilisesi, Nesturiler denilen İran'da teşkilatlanacak. Bir taraftan Melkitler, yani Bizans geleneğini, Doğu Roma geleneğini İslam coğrafyasında sonradan sürdürecek olanlar. İşte buna Maruniler eklenecek Herakleios döneminde. Sonra Keldan bir sürü bu bölünmüşlük Süryanileri önemli ölçüde güçten düşürecek. İşte bu dönem 12. yüzyıl, bakın bu sürecin çok büyük bir ivmeyle çarpıcı şekilde hissedildiği Süryaniler açısından bir süreçtir. Kilise içerisinde skandallar var, rüşvet skandalları var. Çünkü ruhbanlık makamlarının rüşvet yoluyla ele geçirilmesi süreci çok uzun süredir Süryani kiliselerinin başına büyük bir sıkıntıdır. Disiplin sorunları var. Ruhbanlar biliyorsunuz disipline edilmiş kişilerdir ama bu bağlamda sorunlar var. Mihayel Rabo patrik olduktan sonra bunları bizzat müşahede edecek. Mesela Theodoros Bar Vahbun alternatif ikinci bir patrik olarak çıkacak. Rakip bir patrik olarak bazı Süryaniler ya da bazı dış güçler onu patrik olarak tanıyacaklar. Dolayısıyla Süryani Kilisesi'nde bölünmeler yaşanacak. Ve ruhban sınıfının zayıflığı yine kilise içerisinde çok ciddi sorunlar teşkil ediyor. Zaten Mihayel Rabo'nun uygulamalarına baktığımızda öncelikle mücadelesi bu kiliseyi yeniden tanzim etmek şeklinde olacak. Görece bir ölçüde başarı sağladığı da söylenebilir ama başarısız olduğu noktalarda olacak. Peki dışarıya baktığımızda gördüğümüz ne? Bölgede kimler var? Yani Süryani Kilisesi'nin, yani Orta Doğu coğrafyasında o zamanlar kimler var? Selçuklular var. Öyle değil mi? Selçuklular, Haçlı kontlukları var. Doğu Roma İmparatorluğu bölgede hala iyi kötü varlığını, nüfuzunu hissettirmeye çalışıyor. Mihayel Rabo hem kendi kilisesindeki meselelerle hem de dışarıyla, kilisesinin dışarıdaki bu büyük güçlerle ilişkilerini işte kotarmaya çalışan, sağlıklı ilişkiler kurmaya çalışan, kilisesini temsil etmeye, kilisesinin saygınlığını muhafaza etmeye çalışan bir lider hüviyetinde bizim karşımıza çıkıyor. Diplomatik yönüyle temayüz eden bir önemli bir liderdir. Nitekim 1199 yılında ölecek ve Mor Barsavmo Manastırı'na Melitene'de, Malatya'da defnedilecek. Mor Barsavmo da Süryanilerin geç antik çağda yaşamış bir azizleri. Onun ismine atfen bu manastırı bu şekilde anmışlardır. Bu manastır arkadaşlar orta çağlarda çok büyük bir manastırdı. Mor Barsavmo Manastırı. Fakat 1140'lı yıllarda Haçlıların çok ağır yağmasına uğradı. Joscelin Haçlı Kontu yağmaladı burayı. Ondan sonra gözden önemli ölçüde düştüğünü söyleyebiliriz. Peki Mihayel Rabo, evet, Mor Barsavmo'ya gömülmüş.
Hem ruhani bir lider olarak hem bir tarihçi, bir yazar, bir entelektüel olarak kendi kilisesi ve aslında genel entelektüel dünya açısından onun önemli bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Peki onun asıl büyük eseri nedir? Kroniği. Mihayel Rabo, 12. yüzyılın bu entelektüel patriği bir historiografik metin kaleme almış. Bir tarih çalışması yazmış. Bu tarih çalışması yaratılıştan başlıyor ve 12. yüzyıla kadar uzanan kapsamlı bir muhteva sunuyor. Aslında Süryanilerde tarihçilik, historiografi geleneği Mihayel Rabo ile mi başlamış? Hayır. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. yüzyıllarda pek çok Süryani tarihçi var. Ama bu işin zirve noktası Mihayel Rabo. Önceki tarihçiler için benim Süryani tarih yazıcılığında geçen Antik Çağ kitabıma bakabilirsiniz. Süryani literatürü kitabımıza bakabilirsiniz. Süryanilerde tarih yazıcılığı kitabımıza bakabilirsiniz. Hakikaten Süryani tarihinde pek çok bu tarih yazma işiyle uğraşan yazar bizim karşımıza çıkıyor. Ama bu işin zirvesi kim? Mihayel Rabo. Mihayel Rabo çok kapsamlı bir çalışma yazmış. Ve onun eserinin bir özelliği var. Eserini kaleme alırken kendisinden önceki dönemde yazılmış hem Süryaniler hem de diğer bir takım milletler tarafından yazılmış pek çok tarih metnini kullanmış kaynak olarak. Yani Mihayel Rabo oturmuş, tarihi yazmış, yıllarını vermiş ama çok yıllarca uğraşmış. Eski kroniklerden, vekainamelerden, efendim yerel eserlerden, mektuplardan, kilise kayıtlarından, yazılı belgelerden, eski kaynaklardan yararlanmış. Tabii ki eski ahitten, İncil metinlerinden, yeni ahit metinlerinden istifade etmiş. Yani düşünün şimdi Mihayel Rabo milattan önce 8. yüzyılı veya 10. yüzyılı nasıl anlatıyor? Tanah metinlerindeki anlatılardan hareketle. Tabii o sadece politik olayları anlatmıyor, kilise olaylarını anlatıyor. Yani hem bir taraftan kilise tarihini yazıyor, bir taraftan seküler tarih yani siyasi olayları anlatıyor, bir taraftan doğa olaylarını işte depremlerdi, gök olaylarıydı vesaire bunları kıssa ediyor. Efendim farklı halkların ve dinlerin etkileşimlerini konuşuyor. Tabii eserin arkadaşlar çok büyük bir önemi var. Nedir bu? Şimdi Mihayel Rabo Kroniği milattan önce 8. yüzyıla dair kayıtları bakımından önemli değil. Ama kendi dönemine yaklaştıkça iki şey yapıyor. Bir, yaklaştıkça daha önceki dönemlerin Süryani kaynaklarını kullanmaya başlıyor. Yani mesela biz diyelim ki 7. 8. 9. 10. yüzyılla ilgili onun anlatımlarına baktığımızda aslında daha önceki kronikleri görüyoruz. Çünkü almış, kesmiş, kopyalamış, yapıştırmış.
Mesela diyelim ki 8. yüzyılı, 7. 700, 8. yüzyılı anlatırken Urfalı Yakup'u kullanmış mesela. Efendim 6. 7. yüzyıl mesela diyelim ki İmparator Justinianus dönemini anlatırken Efesoslu Yuhanna'yı kullanmış. Efesoslu Yuhanna çok büyük bir Süryani tarihçi. Kilise tarihi var. Ya da azizlerin hayatlarını anlattığı başka bir eseri var. Mesela bakıyorsunuz Mihayel Rabo onu kullanmış. Veya 9. yüzyılla ilgili mesela İslam fetihleriyle ilgili süreci anlatırken, İslam fetihlerini ve sonrasını anlatırken Telmahrili Dionysius kullanmış mesela. 842 yılında ölmüş bir Süryani patrik bu. Mesela Telmahrili Dionysius'un tercümesini benim Süryani tarihinde geçen Dikçay kitabımda bulabilirsiniz. Ya da Efesoslu Yuhanna'nın çevirisini büyük ölçüde 3. bölümünü değil ama daha önceki bölümlerini yine benim o kitabımda bulabilirsiniz. Çünkü Zuknin Kroniği 775'te yazılmış, Efesoslu Yuhanna'dan geniş çaplı anlatılar yapmıştır yani. Bakın bir gelenek var ve bu gelenek devam ediyor. Sonraki yazarlar önceki yazarları kullanıyorlar, eserleri, metinleri ve bu iş Mihayel Rabo'ya kadar ulaşıyor. Ve Mihayel Rabo da zirve noktasına varıyor. Bugün bizim elimize ulaşmış en eski nüshası bu Mihayel Rabo Kroniği'nin 1598 tarihli bir el yazmasıdır. Tabii bu kroniğin, bu bahsettiğimiz historiografik metnin çok detaylı, çok teferruatlı, yüzlerce sayfadan müteşekkil olduğunu biz söyleyebiliriz. Arkadaşlar kroniğin Fransızca nüshası çok meşhurdur. Jean-Baptiste Chabot 1899'dan 1924'e kadar, bakın çok uzun yıllarca çalışarak bunun hem Süryanice hem de modern Fransızca çevirilerini yayınladı. Yakın bir geçmişte de Matti Mosa İngilizce çevirisini yaptı. Hatta çok ileri yaşında Matti Mosa öldü. Toprağı bol olsun. Bu çeviriyi yaptıktan hemen sonra öldü. Ama İngilizce çevirisinde bize miras bırakmış oldu. Ya modern dillerde Fransızcasını ve İngilizcesini de bulabileceğiniz bir historiografik metinden bahsediyorum. Çok kapsamlı. Şimdi bu kapsamlı metin bir düşünün yani 12. yüzyıldan bize ne anlatabilir yani? Ya bir taraftan Haçlı seferlerini anlatıyor. Uzun uzun ve teferruatlı. Bir taraftan Haçlılar çağını anlatıyor. Bir taraftan kendisi mesela Mihayel Rabo'nun 2. Kılıç Arslan'ın, Sultan 2. Kılıç Arslan'ın arkadaşı. Selçukluları anlatıyor. Selçuklularla ilişkilerini anlatıyor. Yani Selçuklu Türk hakimiyetini anlatıyor. Efendim Doğu Roma İmparatorluğu ile Orta Doğu'daki devletler arasındaki ilişkileri anlatıyor. Mesela Müslümanlarla Bizans arasındaki ilişkileri anlatıyor. Ya bakın ne kadar önemli. Yani biraz önce onu anlatıyordum. Dedim ya yaklaştıkça bir takım kaynakları kullanıyor. İyi de en yakın dönem böyle 12. yüzyıldaki birçok hadiseye kendisi tanıklık etmiş. Mihayel Rabo bize kendi tanık olduğu hadiseleri anlatıyor.
Elbette bu anlatımlar tamamen objektif değil. Süryanilerin ve Miyafizit Süryanilerin bakış açısını yansıtır. Zaten bütün belgeler böyledir yani. Bütün historiografik metinler yazarlarının ve yazarlarının ait oldukları, mensubu oldukları geleneklerin perspektifini anlatır. Bize düşen o perspektifler arka planına ulaşmaktır. Tarihçilerin işi budur. Onun için dünyada tarih diye disiplinler vardır. Modern bilimde tarih diye bir bilim var. Yani bizim işimiz bu. Hani kaynaklarda geçiyor efendim yani. Kaynaklarda geçiyor. Yani kaynaklarda niye geçiyor yani? Niye öyle yazıyor? Bunu bilmek o kaynağı yazan, yazarı tanımakla olur. Onun mensubu olduğu gelenekleri tanımakla olur. Mihayel Rabo açısından da bu geçerlidir. Ve Mihayel Rabo'nun eserini de biz kritik ederek, ciddi sorgulayarak okumak zorundayız. Ama her halükarda Mihayel Rabo'nun bize birçok noktada kendi yaşadığı dönemdeki hadiseleri bazen tanık olduğu, bizzat çağdaşı olduğu, yaşadığı, gözlemlediği olayları anlattığını ya da çok yakın hadiseleri çok yakın kişilerden dinleyerek naklettiğini söyleyebiliriz. Bizi ilgilendiren başka ilginç noktalar var mıdır? Vardır. Mesela Türklerin tarihini anlatır. Türklere özel bir önem verir. Türklerin tarihini kendi bilebildiği kadar, kendi bilebildiği ölçekte nakleder. Yani aslında sadece kronolojik bir eserine baktığınızda genel olarak sadece kronolojik bir sunum yoktur. Farklı kaynaklardan yararlanmıştır. Buradan bilgiler toplamıştır. Bunları derlemiştir, karşılaştırmıştır, yorumlamıştır ve Süryani tarihçiliğinde zirve noktayı teşkil etmiştir. Tabii burada benim girmek istemediğim çok onu özel kılan başka sebepler var kendi kilisesi açısından. Mesela Arapçanın Süryaniler arasında yayıldığı bir dönemde kendi diliyle yazmış olması kendi Süryanice diline mesela çok önemli bir hizmettir. Bu dilin yaşaması noktasında, direnci noktasında. Ya da kendi işte Süryani literatürüne sunmuş olduğu entelektüel katkı. Bakın bunların hepsi meselenin ayrı boyutu. Ama bu eser yani son tahlilde baktığımızda insanlığın ortak evrensel bahçesine bırakılmış bir değerdir. Çünkü bir historiografik metin var. Orta Doğu'da yaşanan siyasi, dini, kültürel, efendim sosyal, işte içtimai, değil mi? Birçok hadiseyi bize betimliyor. Yani biz tarihçiler için bulunmaz altın değerinde bir kaynak teşkil ediyor Mihayel Rabo'nun anlatısı. Peki Mihayel Rabo'nun bu anlatısının Acaba bizim yani burada zikretmemiz gereken başka bir boyutu var mı? Evet. Bunun bir Ermenice çevirisini Hrant de Andreasyan Türkçe'ye çevirmiş. Türk Tarih Kurumu'ndaydı ama çok kötü bir çeviri yani. Ayrıca zaten orijinal metn, yani Süryanice yani Ermenice nüsha zaten Süryanice nüshayla aynı değil. Yani Ermeniler kendi bakış açılarını katmışlar o çok eski bir tercümedir. Ama bizim Mihail Akyüz Süryani, yani kendisi de Süryanidir. Horepiskopos Gabriel Akyüz Bey'in de oğludur. Kırklar Kilisesi'nin, Mardin'de Kırklar Kilisesi'nin ruhbanı, ruhanisi öyle söyleyelim. Kendisi de ağır bir hastalık geçirdi. Çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Gabriel Bey aynı zamanda benim bir dostumdur, arkadaşımdır. Onun oğlu Mihail Akyüz, Mardin Artuklu Üniversitesi'nde araştırma görevlisi. Tezinde, doktora tezinde evet tam olarak Mihayel Rabo'yu ve bu konuyu çalıştı. Onun historiografik metnini çok da güzel bir tez yaptı. Özellikle birçok metnin, tabii bütün metni çevirmesi an itibariyle söz konusu olmadı ama metnin özellikle yakın dönemlerine dair kayıtlarını Türkçe'ye çevirdi. Metin tahliliyle, efendim güzel bir sunumla, girişiyle, sonucuyla birlikte ve bunu doktora tezi olarak sundu. Naçizane ben de o jürilerden bir tanesiydim. Çok başarılı bir tez. Yakında da yayınlanacağını ümit ediyorum. Dolayısıyla Mihayel Rabo Kroniği'nin hepsini değilse bile önemli kısımlarını biz Türkçe olarak da yakında okuma imkanına kavuşacağız diye düşünüyorum. Arkadaşlar Mihayel Rabo evet işte gördüğünüz üzere bu önemli historiografik, bu tarih metninin yazarı olarak bizim karşımıza çıkıyor. Sizin de algılarınızı açık tutmanızı, Süryanilerin önemli bir literatüre ve önemli tarihçilere sahip olduklarını bilmenizi, Mihayel Rabo'yu da bu anlamda özellikle hafızanızda tutmanızı sizlerden istirham ediyorum. Niye? Çünkü yarın öbür gün bu eser yayınlandığında okumak isterseniz, tarihe meraklıysanız içinde gerçekten ilginizi çok çekecek, çok kıymetli bilgiler bulacaksınız. Evet, 20 dakikalık bir sunum yeter mi? Herhalde yeter. Konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Aslında söylenebilecek çok başka teknik bilgiler var ama benim tabii kitaplarımda ben Mihayel Rabo'yu çok uzun uzun anlattım, işledim birçok kitabımda. Ama çok teknik bilgilere girmek istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Bugünlük burada bitirelim. Allah'a emanet olun.